Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün tatilde tatlıların tatlarını deneyeceğiz.
Evet.
Ve puan vereceğiz. on üzerinden on diyelim.
<laughs>
on üzerinden yani puan vereceğiz arkadaşlar.
Evet, on üzerinden puan vereceğiz arkadaşlar. Ve denemeye başlayalım isterseniz.
Evet, ilk önce hangisinden başlayalım?
Önce şu sarıdan başlayalım. Bu puding mi bilmiyorum da. Önce bir hemen kameraya ben göstereyim. Bu. Ee, başlıyoruz hemen küçük bir tane deneyelim. Şöyle.
dört veriyorum.
İnan ki ben üç veriyorum.
Tadı çok değişik.
Evet. Şimdi şunu onu onu deneyelim.
Şunu yap, şunu yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar ekler bir şey, gibi bir şey.
Ekleristan. Hı?
sekiz veriyorum.
sekiz mi?
sekiz çünkü burada bir şey var.
Vallahi üç.
Ne?
üç.
Ben de.
Ne, onu mu deneyelim? Tamam.
Arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var.
Elini al göster direkt.
Yapışıyor o yüzden.
Şunu deniyoruz arkadaşlar. Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
altı.
Ben de altı diyecektim arkadaşlar.
<laughs> altı altı.
Hangisini deneyelim? Şunu en sona deneyelim.
Şu siyah
Büyük olduğu için şunu.
Tamam, şu topları deneyelim.
Arkadaşlar bunu alırken bir tanesi düştü, o yüzden tekrardan <laughs> almak zorunda kaldım.
E, evet. Şunu deniyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Güzel görünüyor.
İyi. sekiz hak ediyor bence bu.
Arkadaşlar bir şey değil mi? yedi veriyorum.
Ciddi mi?
Evet. Ve sonuncuya geldik. Böyle kocaman bir şey.
Evet. Bakın. Hmm. Deniyoruz. Hmm. Süper. Arkadaşlar bence on üzerinden on. İnan ki mükemmel. <laughs> Tabii kızım muzu sevmediği için. <laughs>
Sıfır.
Ciddi mi?
Benim en sevdiğim şey sanırım ekler.
Tamam. Benim en sevdiğim bu oldu.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri basmayı unutmayın.
Takipte kalın.
Takipte kalın, hoşça kalın.